Anadolu'da her geçen gün çayır ve mera alanları daralıyor. Bu durumun temel sebeplerinden biri kentleşme. Kentleşme ile birlikte kerpiç ve tuğla yapılar yerini betonarme yapılara bırakıyor. Bir diğer sebepse mera alanlarının tarıma açılması. Dolayısıyla bu doğal alanları kullanan kuşlar da bu durumdan zarar görüyor.
Bu soruna dikkat çekmek için Birleşmiş Milletler'in Küçük Ölçekli Hibe Fonu'ndan yararlanarak Çiftçi Dostu Kuşlarla Tarım Daha Güvende projesini başlattık. Projede 4 gösterge kuş türü belirledik. Bunlar leylek, kukumav, küçük kerkenez ve ibibik. Bu kuşlar tarım zararları olan küçük kemirgenler, çekirgeler, dana burunları ile beslenen türler. Dolayısıyla sürdürülebilir tarım ve biyolojik çeşitliliğin devamı için önemli türler.
Genellikle mera ve tarım alanlarında beslenir ve köylerde yuvalarını yaparlar. Köylülerin kerpiç ya da tuğla evleri bu türlerin yuvalamaları için ideal ortamlar sağlar. Yine bacalar, cami minareleri ve elektrik direkleri de özellikle leylekler için ideal yuvalama yerleridir. Projemizin ana hedeflerinden biri tarım dostu bu kuş türlerinin sayılarının artmasını sağlamak.
Proje sahası olarak Ankara civarında ilkbaharda yapılan saha ziyaretleri ve gözlemler neticesinde 11 köy seçtik. Bu köyler Yavrucuk, Akçaören Çarşak, Gölbek, Çeştepe, Dibecik, Akçakavak, Kayabükü, Sakarya, Tatlıkuyu, Yeşilöz ve Güneyce.
Belirlenen bu köylerde yöre insanının bu türlerle ilgili farkındalığını anlamak için çeşitli anket çalışmaları yürüttük. Anket sonuçlarında köy sakinlerinin de bu türlerin sayısının azaldığının farkında olduğunu tespit ettik. Öte yandan bu türlerin köyde yuvalamalarıyla ilgili pek de hoşnut olmadıklarını gördük. Örneğin leyleklerin elektrik direklerine, evlerin bacalarına yuva yapmasını pek de hoş karşılamıyorlar. Küçük kerkenezi ise evlerinin çatılarına, saçaklarına fare ya da böcek gibi hayvanlar taşıdıkları için özellikle istemediklerini belirttiler.
Literatür tarama, saha ve anket çalışmaları sona erdikten sonra projede uygulama aşamasına geçtik. Tespit ettiğimiz bu 11 köyde 4 tür için yapay yuvalar inşa etmeye başladık. Yaptığımız literatür çalışması sonucunda uygun yuva tiplerini belirledik. Hem maliyet hem de tasarım kolaylığı açısından kukumav, küçük kerkenez ve ibibik yuvaları tek tip tasarlandı. Bu yuvaları kayın ağacından ve içerisinde 2 oda olacak şekilde imal ettik.
Leylek yuvalarının tasarımı içinse Ankara Büyükşehir Belediyesi Çevre Birimi ile iletişime geçtik. Onlar da olumlu karşıladılar ve 16 adet leylek yuvasının yapımında bize destek oldular. Leylek yuvalarının platformları Ankara Büyükşehir Belediyesi atölyelerinde atık materyaller kullanılarak imal edildi. Daha sonra köy muhtarları ile birlikte bu yuvaların yerleştirilecekleri yerleri tek tek tespit ettik.
Doğa Koruma ve Milli Parklar 9. Bölge Müdürlüğü, Ankara Büyükşehir Belediyesi Çevre Birimi destekleriyle bu yuvalar yerlerine yerleştirildi. 16 leylek yuvasının 15 tanesi belirlediğimiz bu 4 köyde şu an. Yuvaları yerleştirdikten sonra izlemeye devam ettik. 3 köyde leylek ve küçük kerkenezlerin yuvaları kullandıklarını tespit ettik. Yapay yuvalarımızı kullanma başarısının en yüksek olduğu tür leyleklerdi.
Bu durum proje destekçimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin çok ilgisini çekti. Dolayısıyla çalışmalarımızı internet medyası ve sosyal medyada haberleştirdiler ve paylaştılar. Böylece binlerce kişiye ulaştık ve onları çiftçi dostu kuşlar konusunda haberdar etmiş olduk.
Projemizin diğer bir amacı da yöre insanının biyolojik çeşitlilik ve çalıştığımız bu türlerle ilgili farkındalığını arttırmaktı. Dolayısıyla işe çevre eğitimi ve çocuklarla başladık. Güdül ve Polatlı ilçelerinin pilot ilçeler olarak belirleyip çevre eğitimi çalışmalarımızı gerçekleştirdik.
Eğitimlerimizi sunumlar, interaktif söyleşiler, oyunlar ile dürbün ve teleskoplarla yapılan gözlemler şeklinde yaptık. Çocuklar besin zinciri, biyolojik çeşitlilik, ekosistem ve ekolojik hizmetler konusunda pek çok şey öğrendiler. Yaklaşık 190 öğrencinin katıldığı bu eğitimler Güneyce İlkokulu bahçesinde ve Sakarya Meydan Muharebesi Türk Tarihi Tanıtım Merkezi'nde yapıldı.
Son olarak projede kullanılan yuvaları kameralar yerleştirdik.
Buradaki amaç bu türlerin beslenme, üreme ve yuva kullanım davranışlarını tespit etmek.
Öte yandan bu yuvalara yönelik olası tehditleri de görebilmek. Bu proje çiftçi dostu kuşların farkına varılması, korunması ve sayılarının arttırılması için öncü bir proje. Umuyoruz ki bu köylerimizin ve çiftçi dostu kuşlarımızın sayısı zaman içinde daha da artacak.